Tilt. Selam, Tilt'e hoşgeldin. Biz her hafta bir konu üzerine konuşacağız. Her pazartesi on yedide buradayız. Yepyeni bir sohbet programıyla karşındayız. Tilt. Şöyle düşün, bir psikolog ve bir mühendis bir araya geliyor.
Hı hı.
Yanlarına da eee, yapay zekayı alıyorlar. Ne konuşuyorlar dersin?
Aslında tam da zihnin ve duyguların kesiştiği noktaları konuşuyoruz, değil mi? Hani o duyguların labirenti var ya, işte orada gezinirken yapay zekanın o analitik bakışıyla şey, yepyeni kapılar açılıyor sanki.
Evet, evet. Yani biri insan ruhunun derinliklerine dalıyor, diğeri de algoritmaların izini sürüyor.
Aynen.
Böyle bir durum.
Aynen öyle.
Yani hem kalbim ne diyor diye soracağız, hem de peki veri ne gösteriyor diyeceğiz.
Hı hı.
İşte ilişkiler, o bitmek bilmeyen kaygılar, e, motivasyon arayışımız.
Tabii bir de bu dijital çağda kafamızın içinde dönüp duranlar var.
Evet, aynen. Hepsine dokunacağız işte.
Buradaki ilginç denge şu aslında, bir yanda çok insani duygular var, hani o inişler çıkışlar.
Evet.
Diğer yanda ise mantık ve kodlar, yani daha somut, daha belki de rasyonel bir dünya.
İşte biz bu ikisini harmanlayıp hem güleceğiz hem düşüneceğiz.
Hem de belki dinlerken, aa evet ya aynen ben diyeceğin anlar olacak. Umarım olur yani.
Olur olur. Yapay zeka da bize fısıldayacak tabii arada bir şeyler.
Aynen, onun da katkısı olacak.
Hazır ol yani. Bol bol şaşırmaca, kahkaha ve ara sıra minik yüzleşmeler olabilir.
Kesinlikle.
Mantık ve duyguların birlikte sahne aldığı bir yer burası. Unutma, her pazartesi saat on yedide yayındayız.
Takipte kalmanı öneririz, bence kaçırma.
Bugünlük bizden bu kadar. Her pazartesi on yedide görüşene kadar kendine iyi bak. Tilt.